Hafta sonunu kimle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi? B.
Bulabilirsiniz. Hafta sonunu kimle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi? B.
Hanımefendi B diyor direkt.
B diyor ablamız direkt cevap olarak. Peki. Güzel bak, güzel bir Türkçe tartışması açacağım.
Neymiş abi?
Sularında dedin ya demin. Oradan not ettim. Atilla Girgin vardı bizim üniversitede hocamız.
Hı-hı.
Ee,
İletişim iletişim hocasıdır.
Benim de hocamdı.
Bize geldi mi derse?
Geldi, bizim hocamızdı.
sularında diye bir şey yoktur. Sıralarında vardır demişti.
Hmm.
Ya sonradan ortaya çıkarılmıştır. Aslında sıralarındadır doğru Türkçesi. Ama ben de gibi sıralarında.
dokuz sıralarında.
Ama ben de şunu söylemek istiyorum. Suyun e, berraklığı, soğukluğu, tadı, rengi her saat değişebilir. Yani Türkçenin içine bazen hani böyle sanatsal kelimeler katacaksak roman yazarken sularındayı da kullanabiliriz. Biraz bence bazen çerçeveleri kendimiz aşabilmemiz lazım.
Ben hocayı, ben hocanın o lafını kaçırmışım. Çok büyük bir iletişim iletişim uzmanıdır değil mi
Ben de bilmiyorum yani.
Ya bana
Atilla Hoca?
Önemli önemli hocadır tabii.
derste, bak derste söyledi direkt.
Ee,
Hocam kulaklarınız çınlasın.
Kitabı da vardı. Hocam selamlar.
yani ama ben bilmiyordum. Şu anda en azından aklımın bir köşesine girdi ama sıralarında diye bir şey var ama sularında yanlış bilmiyordum
Ben de sıralarındayı sıralarında olduğunu bilirim. Ama sularında da kullanılır diye bilirim ben.
Ha.
ama sularında kullanmak daha güzel ya.
Ya da, daha böyle daha bir roman tadı değil mi?
Dokuz sularında.
O ne? Mutedil dalga veriyor orada. Mutedil oluyorsun yani.
Güzel.
Mutedil dalgalı.
Mutedil dalga değil mi?
Tabii Türkçenin birçok dünya diline oranla en büyük özelliği yaşayan ve gelişen bir dil olması. Kendi kendine kelimenin hala devam ediyor, üreyebiliyor olması yani. Sonundan şeyleri ekleyip ee, devam ediyor olabilirsin ve yeni kelime üretebiliyorsun,
Şimdi bu
Bir de şey de var işte.
bu pozitif pozitif bilim olmadığı için yani
türetebiliyorsun.
Yaşayan bir şey.
yaşayan bilim ve insana insanın ürettiği, insanın ortaya koyduğu bir e, bilim olduğu için içine insansı şeyler katmak çok
Tabii dil dediğin öyle bir şey, evet.
Mesela
normal. Bazen çok motomot kesiyoruz diye düşünüyorum. Ben bazı e, şu an Türkçe uzmanı e, büyüklerimiz, arkadaşlarımız kızacaktır ama ben böyle düşünüyorum. Sanat böyle bir şeydir. Biraz o perspektifi genişletmektir, esnetmektir biraz oradaki cümleleri.
şey yapsana bana.
D'yi dahi birleşip yazmaktan bahsetmiyorum bu arada.
İngilizce İngilizce haber
Ha ben mesela arkadaşlar çok doğru bir şey söyledi. Özür dilerim Mehmet. Bana bazen mail atıyorsunuz. Abi ben gazeteci olabilmek için ne yapmalıyım diye. Bir kere önce Türkçe öğreneceksiniz abi.
önce diyor doğru mu?
Bir.
Bana da çok geliyor arkadaşlar hakikaten.
Yani dakika bir. A, B, C bu işin A, B, C. Yani D'yi D'yi ayıp zaten okumuyorum sonra. Yani sana söyleyeyim. D, D, K. Yani bunlar önemlidir yani. Buyur abi.
İngilizce haber ne demek ya da haberler?
News.
Farsça ya da Osmanlıca, Arapça'da yeni ne demek?
Nev.
Nev.
Ne? Peki ee, İngilizce yıldız ne demek?
Star.
Farsça yıldız ne demek? Stare.
Stare. Doğru.
Ha. Ha, o kadar öyle geçişler var ki. Mesela Osmanlıca daha önce bunu konuştuk yani bir Osmanlıca uzmanı falan değilim veya eski Türkçe uzmanı fakat e, mu ile başlayan, yani M ile başlayan mu, özellikle mu ile başlayan şeyi mu'sunu atarsın, kalanından çıkartırsın. Ne kadar? Mukayese, kıyastan gelir. Tonla şey şimdi aklıma mukayese geldiği için yani bir de onun kendi içinde musahih değil mi?
Musahih.
Sarahat kazandıran, sarahet kazandıran, netlik kazandıran. Mesela tebarüz, barizden gelir. Falan. Tonla yani bu ama bunu mesela şey gibi bazı deli arkadaşlarım var. Böyle oturup matematik sorun problemi çözüyorlar durup dururken falan. Mesela bizim Mert abi falan da o anlamda matematik değil ama dünyayı çözer o evet. anlamda. Mesela ben de orada çok affedersiniz zaman zaman tuvalette falan Osmanlıca Türkçe sözlüğe bakarım yani. Yani mecburum çünkü hem kendim çok seviyorum hem kullanmayı çok seviyorum.
Ama sana yakışıyor da bu şey. Bu tarz yakışıyor sana yani.
Tabii tabii canım.
Bilmiyorum artık yakışıyor mu yakışmıyor mu ama yani
Yakışıyor yok, çok beğeniyorum.
Abi senin tuvalin seni senin tu,
Beğen, severek izliyoruz Mehmet Bey. <laughs> Severek izliyoruz.
hadi orada.
tuvalinin en güzel desenlerinden biri bence bu.
Ya.
Desen
Abi senin ne? Mehmet dedi mi abi?
ya, bir de ben Türk Sanat Müziği'ne bayıldım şimdi oradaki sözleri falan içerisinden alıp oradan getirdiğim için yani.
<laughs> Nihansın Dide'den.
Birazdan böyle dinleyelim değil mi? Bir melodi dinleriz birazdan.
Nihansın Dide'den. Neyse Belhanda bugün iyi miydi?
Aklıma şey geldi. Çok güzel ya. Ben Belhanda'yı hep beğendim. Hiç sen Sinameki diyorsun. Ben hep bugün de harikaydı.
Bugün harika, harikaydı.
Sen Sinameki diyorsun. Harika değildi canım.
İyiydi. Harika lafı yanlış.
İyi, e bugün e işte ehven işer.
Bilmem bu gönülle ben nasıl yaşayacağım. O daha genç yaşında benimçe geçti çağım. Buyurun.
Bu arada e, Serdar Bey yine tarzınız çok beğenildi. Bak Selim Bey de
Evet,
Tarzın dibi Selim Bey.
yazmış.
Selim Selim bile yazmış yani. Vallahi kral adamdır biliyorsun.
Evet.
Ya ne olacak bu yemekler mi?
Ama evet gömlek üstü böyle sweatshirt, kısa kollu tişört, yarım kollu
Şişt, bana bak.
Vallahi iki renk var.
falan.
Başka <laughs> başka renk yok. Bir daha bir daha siyah beyaz, bir daha siyah mavi giyeriz, başka yok.
Bundan sonra alışveriş şart.
Ay, yok başka yok.
Bu kadar.
Yani
Peki.
Ha bir de konuyla konuyla hem alakalı hem alakasız bir şey söyleyeyim.
üretimde bu kadar var. <laughs> Galiba bir de bunun beyazı var, başka yok.
Bitti diyorsun.
Hem alakalı hem alakasız bir şey söyleyeyim. Bu sabah da çaldım, uzun süredir çalmamıştım. Türküleri Ege'nin iki Bodrum hakimi vardır. Filmi çekilmiştir. Türkan Şoray, Kadir İnanır.
Evet, evet.
Olağanüstü bir türküdür. Çünkü içinden hikaye geçer. Çünkü Tavşanlılı Hakime Hanım'ın Bodrum'un daha Bodrum olmadığı günlerdeki verdiği karar sonrasında başına gelenleri anlatır. Hikayeli şarkılara, hikayeli türkülere de özen gösterin. Hikayeli olsun ama onlar. Mesela Barış Manço'nun rahmetli neredeyse her şarkısında hikaye vardır.
Var.
Domates, biber, patlıcandan, Zehra'dan hepsinde hikaye vardır yani.
Domates, biber, patlıcan hikayesi efsane ya.
Hikayeli şarkıları izleyin, dinleyin.
Bir anda bütün dünyam karardı ya.
Evet.
O sesle sokaklar yankılandı. Tomato Viva Nasu Nasu. Japon kaseti de çok iyidir onun.
Beş şair bir abide, iki abide bir sultan, beş sultan bir düşünür, iki düşünürse bir mimar.
Japon konseri.
Kız paracı bir kız falan.
Efsane.
Efsanedir yani.
Bir gün Barış Manço özel yapalım.
Neyse Belhanda
<laughs> Öte yandan diyor.
Çok iğrenç şekilde alacağım.
Bilmez Belhanda bugün evet bugün biraz iyiydi ama Gençler Birliği maçı Gençler Birliği maçı evet beş gol önemlidir.
Hocayı dinleyebilecek miyiz İlker?
Kime olursa olsun. Ama Gençler Birliği Gençler Birliği maçı
Benim düşme adayım bu arada Gençler Birliği. Hep söylüyorum ilk gün.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B, B, B.